Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mesnevi Nuriye onuncu Risale'den. İlem eyyühel aziz, bu kadar elim firak ve ayrılıklara maruz kalmakla çektiğin elemlerin sebebi ve kabahati sendedir. Çünkü o muhabbetleri gayr yerinde sarf ediyorsun. Eğer o muhabbetleri cem edip vahid-i ehade tevcih ve onun hesabıyla, izniyle sarf edersen, bütün mahbubların ile beraber bir anda birleşip sevinçlere, memnuniyetlere mazhar olacaksın. Evet, bir sultana intisap eden bir adam, o sultanın her şeyle alakadar, her mekanda herkesle muhaberesi, alakası zımnında o adam da bir cihette bir derece alakadar olabilir. İlem eyyühel aziz, bu kadar elim firak ve ayrılıklara maruz kalmakla çektiğin elemlerin sebebi ve kabahati sendedir.
Kusurlar, kabahatler, eksiklikler, noksanlıklar hep nefsimizdendir. Bize ne bela geliyorsa kendi hatamızın neticesidir. Cenab-ı Hak hiç kimseye zulüm etmez. Herkese de müstahakını verir. Burada tabi insan hayatında firak var, ayrılık var, hastalık var, musibet var. Olacak. Sünnetullah kanunu. Çünkü cennet ucuz değil, cehennem de lüzumsuz değil. Bunların her birisi bir manada Cenab-ı Hak bizi imtihan ediyor. Soru kağıdı. Varlıkla, yoklukla, hastalıkla, musibetlerle, parayla, şöhretle, anayla, babayla, eşle, aşla, işle ne yapıyor?
Tamam.
İmtihan ediyor. Şimdi burada tabii insan kalbinde firak var, ayrılık var, elem var. Firakın, elemin dehşeti nispetinde de kalp rahatsız oluyor, yara alıyor. Peki burada bu manalardan kurtulmanın çaresi var mı? Var. Nedir o çare? Bak. Allah namına sevmek.
Allah namına başlamak, Allah namına işlemek, Allah namına hareket etmek. Önce Allah'ı sev, ölçü bu. Önce Allah'ı sev. Kalbin kıblesi marifetullah'tır. Allah'a müteveccih olmaktır. Mümin kalbini Allah'a çevirir. Önce Allah'ı severse ondan sonrası kolay. Allah namına sev.
Evet.
Bağını sev, bahçesini sev, evladını sev, çoluk çocuğunu sev.
O da unama geçiyor.
Evet, o nama geçiyor.
Evet.
Ama Allah'tan kopartarak, nefsi adına, enaniyetle, gururla, işte buna ne deniliyor? Mana ismiyle.
Evet.
Ya dini, mukaddesatı dışlayarak, maddi mülahazalarla, nefis hesabına, enaniyet namına sevgiler, muhabbetlerin neticesi azim tokatlardır. Dünyada dahi o insan tokatını yiyor, belasını buluyor. Allah'ı sev, Allah namına neyi seversen sev, o sevdiğin her şey muhabbetullah namına geçer. Ahirette ecir ve mükafatı büyüktür. Bak, evladını Allah için sev. Bak, Cenab-ı Hakk'ın bana bir emaneti. Çoluk çocuğunu da Allah için sev. Bak, Allah bana bir yuva verdi, bir varlık verdi. Bağını, bahçeni, semaratını, neticeni bak. Şu yer ve gök içerisinde Allah'ın yarattığı bu kadar nimetler. Bu nimetleri kim önüne serdi? Yaratan kim, yaşatan kim? Bu sofraları bize ikram eden kim? Bak. Demek ki yani insanlar marifetullah'tan uzaklaştıkça ruh gabileşiyor. Hayat maddileşiyor. Hissiyat da suflileşiyor. O zaman insan maddiyatın içerisinde, malaniyetin içerisinde, sufliyatın içerisinde manen böyle yararlı ve berali paramparça olarak dünyadan gidiyor. Sevdiklerinden de ayrılıyor ve onu sevenlerin dünyadan ayrılması miktarınca da o insanın ruhu azap çekiyor, ızdırap çekiyor. Halbuki müminin dünyasında ahiret nedir? Dünya menzilinden hayatı bakiye geçiştir, terakkidir, tasavvufidir, tekamüldür. Yani burada hakikaten hayat tecrübesiyle biz bunu çok iyi anlıyoruz yani. Sen bazı firaklara, bazı ayrılıklara maruz kalmışsan bunun sebebini nefsinde ara.
Arzularında yanlış var. Tespitlerinde yanlış var. Hükmiyetinde yanlış var. Bakış açısında yanlış var. Bak.
Kafa fenerine göre gidiyor.
Evet. Yani lehül mülk diyoruz. Değil mi? Mülkün sahibi kimdir? Allah'tır. Allah mülkünde dilediği gibi tasarruf eder mi?
Eder.
Bitti. Allah'ın tasarrufunda zulüm var mıdır? Haşa. Nakıslık, noksanlık var mıdır? Haşa. Demek ki imanın kemali nispetinde istikametteki ciddiyet ile kalbini Allah'a teveccüh edenin dünyasında dünyanın sıkıntıları, ızdırapları, meşakkatları bu adamın göksünde yara açmaz. Açmıyor da yani. Değil mi? Yani bak. Öyle bir noktaya geliyor ki mümin, narın da hoş, nurun da hoş. Senden gelen hoştur bana.
Hoştur.
Bu mana insanın içinde inkişaf etmiş oluyor. Evet. Demek daralıyorsak, sıkıntılı, sıkıntılı bir ahvala giriyorsak, bazen kilitleniyorsak hiç uzağa gitme. Nefsine dön, arzularını kontrol et. Ne kadar İslam'ın çizgisinden sapmışsın. Ne kadar ayrılırsan, ayrıldığın nispette bela da artar, sıkıntı da artar, sancı da artar. Artar bu kanun yani. İşte Cenab-ı Hak kalbimizi dininde sabit kılsın.
Amin.
Din kalbin uyanıklığıdır. Müminin kalbinde uyanıklık ziyadeleştikçe hadisat onun dünyasında elem ve ızdırap aşmıyor. Mülkü Allah'a teslim ediyor. Bitti. Mülkün sahibi Allah. O sultanı ezelidir. O malik ebedidir. Şefkatı namütenahidir. Rahmeti sonsuzdur. Ya, kullarını ateşte atmak için, cehenneme sokmak için yaratmadı. Yani.
Yaratmadı.
Bak, Allah rahmet irade etti, insanı yarattı. İnsana bu kadar cihazat ve donatım verdi. Bu donatımlarla hayatı bakiyenin kapısını çalmazsak, Allah'a teveccüh etmezsek, el cezayı min cinsin amel kaydesince bütün insandaki camiyete medar hisler, duygular hepsi köreliyor. Hepsi mecrasından taşıyor. Tabiri caizse yani mesela bu sazın kaç tane teli varsa, misal, kanunda daha da fazla teli var da, insandan ne kadar latifeyi tele benzetirsek, her latife sızlar, ağlar, rahatsız olur.
Kurtuluş nedir? Ela bi zikrillahi tatmain kulub.
Tedmeynne.
Allah'ı zikretmekle kalpler, gönüller inşirah bulur.
Marifet ve muhabbetullah.
Evet. Marifetullah'ta, muhabbetullah'ta yoğunlaştığımız zaman o yoğunluk içerisinde insan fıtri istikametini devam ettirir. Hadisatın elem ve sıkıntıları, meşakkatları da insanın ruhunda ciddi manada bir gedik açmaz. Evet.
Musibetlerin diyor çeşidi musikinin nagamatı gibi gelmeye başlıyor.
Namatı gibi geliyor diyor. Evet.
Bu kadar elim firak ve ayrılıklara maruz kalmakla çektiğin elemlerin sebebi ve kabahati sendedir. Çünkü o muhabbetleri gayr yerinde sarf ediyorsun. Eğer o muhabbetleri cem edip vahid-i ehade tevcih ve onun hesabıyla, izniyle sarf edersen
İşte ölçü bu bak. Veçini Allah'a çevir. Allah namına başla. Allah namına işle. Allah namına adım at. Ya. Ve çini Allah, içini Allah'a dönder. Yürü. İstikamette yürü. Rahmet seni tutar. İnayet seni muhafaza eder. Lütuf ve ikram başına yağar. Hadisatın dalgaları içerisinde insan kalbi firdevsi bir cenneti yaşar. Allah da hakiki kullarına bu manayı yaşatır. Allah'ın evliyalarına korku yoktur. La havfun aleyhim ve la hum yahzanun.
velâhum yahzanun.
Bak ayet bu. Allah'ın evliyalarına, Allah'ın dostlarına korku yoktur. Onlar korkmazlar, çekinmezler. Bak. Evet.
Vahid-i ehade tevcih ve onun hesabıyla, izniyle sarf edersen, bütün mahbubların ile beraber bir anda birleşip sevinçlere, memnuniyetlere mazhar olacaksın. Evet, bir sultana intisap eden bir adam, o sultanın her şeyle alakadar, her mekanda herkesle muhaberesi, alakası zımnında o adam da bir cihette bir derece alakadar olabilir.
Mesela insan köyde ağası vardır. Ağa ne kadar sahi, cömertse o cömertlik, o sahavet o köylülere yansır mı?
Yalnız.
Yansır. Bir devletin başında iyi bir padişah ve sultan vardır. O sultanın şefkati, adaleti, merhameti o ahalisine yansır mı?
Yalnız.
Yansır. Şimdi bakın Cenab-ı Hak Ya, Sultan-ı ezeli, malik ebedidir.
Malike
Allah'ın saltanatı daimidir, bakidir. E, Allah'ın sehaveti nedir? Mutlaktır. Kudret mutlaktır. İlim mutlaktır, irade mutlaktır. Sehavet ve cömertlik namütenahidir. Demek Allah'a intisabın ciddiyeti nispetinde bu nimetlere mazhariyetin de payı artıyor.
ve
Yani insanlar hakikaten dini yaşayan bir insan, Allah'a itaat eden bir insan sanki dünyada cennet hayatının paketlenmiş bir programını dünyada yaşar. Bak, nimetlere şükreder, belalar geldiği zaman sabreder, Allah'a tevekkül eder. Bak ya, Cenab-ı Hak'a karşı suizan etmez. Hüsnü zanın en güzeli, en mükemmeli Allah'a karşı olanıdır. Demek imanın rusuhiyeti nispetinde insan şu dünya hayatında dahi bir nevi firdevsi bir cenneti yaşayabilir. Hadiseler, sıkıntı ve sancılar onun göksünde gedik açmaz. Tevekkeltu tealallah.
Teala Allah der.
Ölçü budur ya. Tevekkeltu tealallah. Veçini Allah'a çevirir, istikamette yürür. Hem dünyada saadetli bir hayat, hem de bekada sonsuz ebedi devlete, sonsuz nimete makes aynı olur. Allah biz de öyle yapsın.
Amin.
Bu Ramazan'ın son gecesinde yaptığımız ibadetleri, taatları dergâh-ı izzatında kabul etsin.
Amin. Amin inşallah.
Memleketimizi korusun.
Amin.
Bu din düşmanlarına, vatan hainlerine de fırsat vermesin.
Amin.
Bu memleketimizi hıfz ve muhafaza etsin.
Amin.
Bin bir esmasıyla korusun.
Amin.
Daha çok Ramazanları da bize ikram ve ihsan eylesin. Amin. Bi hürmeti seyyidil mürselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah.